Şarkıda da söylüyor. Tüm cemiyete sesleniyorum buradan. Kimse sevmeyi bırakmasın. Çünkü sevgi paylaştıkça çoğalan bir şey. İnsan sevdikçe her şey daha çok düzene giriyor. Hayata umutla bakıyor. Ben bir sevdiğimi kaybettim 4 yıl önce. Sevmek artık benim için çok zor bir şey. Yeni birisini sevebilir miyim bilmiyorum. Hala her gece yatmadan önce onu rüyamda görürüm diye umut ediyorum. Çünkü hani aşk acısı, ayrılık acısı falan bambaşka bir şey de insanın sevdiği birini kaybetmesi bu dünyadaki en büyük acılardan biri. Her ne olursa olsun insanların karşısına ne zorluklar çıkarsa çıksın kimse umut etmekten vazgeçmesin. Bu kadar abi.
Ey seni be Okan.
Aşk bu değil.